Merhaba arkadaşlar, ben Burak Can Korkmaz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Kreatif Şeysi'nin 3. bölümündeyim. Bugün sizlerle birlikte ok atar yapacağım. Arka tarafa doğru savunmayı yapacağım çünkü ön tarafta toplarımız vardı. Bunu arka tarafa doğru yapacağım. Ben şöyle bir platform, aklıma geldi. Hazırlamıştım. Şimdi yapmanız gereken şu. Şöyle. Bu arada elinizde bulunan blokları söyleyeyim. Şu 1 ve 2. yani envanterinde şu an 9 bölmede 1 ve yani kılıç ve map haricindeki her şeyi alın. Sonra şöyle şöyle değil, yanlış yaptım. Şöyle. Yani niye bu da buraya koyuluyor ya? Ya arkadaş, bir de bende şu uçma sıkıntısı var ya. Bana sinir etmeye başladı o ya. Of, videoda acayip kasıyor. Videodan önce hey hey çok güzel yaşasın. Sonra çok kasıyor, yapma bana bunu der gibi oluyor yani. Hayır. Nasılydı ya? Tamam, doğru yapıyorum. Of, ben de. Ya gerçekten mi? Uç artık ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyleydi sanırım. Aa dur, almayı unuttum. Çok önemli bir şey var. O kadar için tabii ki fırlatıcı da lazım. Ben bunu nasıl unuttum anlamıyorum. Ve oyunun donma anı. Heh. Geldi. Hayır. Hı. Böyle miydi ya? Evet, böyleydi. Bir dakika. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Şu donma olaylarına gerçekten çok sinir oluyorum. Ya cidden mi ya? Hı.
Survival modda olduğunu düşünün. Belki ne kadar kasacağını o zaman daha kötü oluyor. Yani daha çok kasıyor. Acayip kasıyor. Nasılydı ya bu? Bir unuttum. Böyleydi ama sanki bir şey daha eksik yapıyorum gibi. Heh. Al şunu da. Ben şunu yanlış yapıyorum ya. Ha, evet böyleydi. Böyleydi. Şimdi hatırladım. Aynen. Nerede kırıyoruz? Heh. Şimdi bunu yaptık mı? Bundan sonra şuralara şalter koyuyoruz. Bir dakika. Of, redstone çok kastırdı ya. Yemin ederim. Yok böyle bir şey. Heh, şunu indir. Şimdi, abi ciddi misin? Ya yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Buraya şalter koyduğumuz tarafa aynısını yapıp yeniden kapatıyoruz. Ondan sonra çok mantıksız bir şey olabilir ama böyle. Oyunun kuralı, şuraya kırıyoruz. Ya oyunun kuralı değil de teker teker yerine daha sık tek tık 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 diye, yani ama söyleyemedim. Taramalı atmasını isterseniz de şöyle şurayı yaprakla kapatın. Görebilmeniz için. Şöyle yapalım. Şöyle. Ya.
Şurayı da şöyle kapatalım. Dur şurayı da kıralım. Şu ne alaka? Onu bilmiyorum. Öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Yani ben kalede olduğu için böyle yapıyorum. Siz bunu yere de yapabilirsiniz. Ve bunun içine ok doldurup şalterleri açınca ikisinde o şey taramalı fırlatacaktır. Ben ok koyacağım. Şimdi ateş topu koymak istemiyorum. Etrafı yakmak falan. Öyle bir niyetim yok. Bak şunun olmasını sevmiyorum. Bir tane tıklıyorum. Bir tane tık yapıyorum. İkişer geliyor. Ya bu ne? Sen ne ayak ya? Şimdi ben uçamadığımdan kaynaklı. Uçmayı biliyorum. Bilgisayarım videoda olduğundan dolayı zaten bilgisayarım da öyle iğrenç bir bilgisayar. Ben bunun içine ok dolduracağım. Arkadaşlar oyunun kasmasını istemediğim için şey yapacağım. Okları fırlat demeyeceğim. Yani fırlattığını göstermeyeceğim. Çok kasıyor gerçekten. Yeminle çok kasıyor yani. Yok böyle bir şey. Şöyle 64 10 64 10 64 10 üçerli koyarsanız onlar da taramalı fırlatır. Ben bir kere bunlara creeper doldurmuştum. Teker teker creeper attılardı. Altın falan dolduruyorsunuz ama o kadar uzatmıyor ama o kadar. Her neyse şunları da yapmış olduk. Bu da böyle burada şık bir duruş yapıyor. Uçmuyor. Ben bir uçayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar uçtum. Çok da uzun sürmedi. Bak bu inekler burada duruyor şimdi. Gelecekler bu bombalardan patlatacaklar. Benim tepeme attıracaklar. Her neyse kalemiz şöyle. Şurada atımız var. Şimdi burası ön savunma kısmı. Burası iç kısmı.
Giysiler, çakmak, TNT, işte kömür, maden açısından orası. Ok, yay, kılıç. Şurada büyü, şurada büyü masası ve örs. Şurada arka savunma, ok fırlatıcı. Bir time set çekek şöyle. Evet arkadaşlar, kısaca böyleydi. Kalemiz bu kadar değil tabi. Yani bu seri 6 videodan oluşacak. Dediğim gibi demedim aslında, şimdi diyorum. Abone olmayı ve yorum ve like atmayı unutmayın. İyi eğlenceler. Buradaki işte sorularınızı, Minecraft'la ilgili sorularınızı veya diğer oyunlarla da olur. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bir dakika. Ha, şuradan.